Osmanlı İmparatorluğu, 600 yıllık varlığının son döneminde onu yıkmak isteyen dış güçlerin hedefi haline geldi. Rusya, İngiltere ve Fransa Osmanlı'yı yok etmek için Osmanlı vatandaşı olan Ermenileri kullandı. Osmanlı'yı parçalama fikri ve Ermeni terör örgütlerinin faaliyetleri büyük bir trajediyle sonuçlandı. Osmanlı vatandaşı olan Ermeniler, Osmanlılar tarafından çok güvenilen bir etnik gruptu. Ermeniler, Osmanlı devlet yönetiminde üst kademelerde bulunabiliyorlardı. Osmanlı İmparatorluğu'nun zayıflamasıyla dengeler değişti. Rusya ve Avrupa ülkeleri Osmanlı'nın iç işlerine daha çok karışmak istediler. Bunun için de kendilerine en yakın olan Ortodoks Hristiyan dinine mensup Ermenileri seçtiler. Ruslar, Ermenileri daha önce hiç kurulmamış bir Ermenistan hayaliyle kandırdılar. Ermeniler silahlanarak kendi terör örgütlerini kurdular. Bunlar Osmanlı toprakları dışında kurulan Hınçak ve Taşnak örgütleriydi. Hınçak ve Taşnak terör örgütleri, Ermenistan hayalini gerçekleştirmek için kiliseler ve misyonerler üzerinden teşkilatlandılar. Osmanlı Ermenilerini silahlandırdılar, kilise ve okulları silah depoları haline getirdiler. Amaçları ayaklanmalar çıkararak Osmanlı'nın şiddete tepki göstermesini sağlamak ve Avrupa'yı duruma müdahil etmekti. Bunun için de örgüt anayasalarında belirttikleri her türlü faaliyette bulundular. 1914'te Birinci Dünya Savaşı çıktığında Ermeni ayaklanmaları daha da şiddetlendi. Savaşı fırsat bilen Ermeniler daha da ileri gidip Türk ordusunu arkadan vurdular. 1918'de savaş sona erdiğinde yorgun düşen Osmanlı kaybeden taraftaydı. 1918 yılına kadar devam eden tüm Ermeni isyanlarında ve Birinci Dünya Savaşı'nda 2 milyondan fazla Müslüman, Hristiyan, Yahudi, Türk, Kürt, Ermeni, Osmanlı vatandaşı hayatını kaybetti. Savaşın ardından yeni Türkiye Cumhuriyeti Lozan Antlaşması'nı imzaladı. Lozan Antlaşması'nda Ermenilere herhangi bir ülke taahhüdü verilmedi. Rusya ve Avrupa'nın çıkarlarına hizmet etmeyen Ermenilerle işi bitmişti. Ermeniler, Sovyet Rusyası içerisinde kalacak bir Ermenistan bölgesine çekildiler ve hatalarını anladılar. Sovyet Rusyası'ndaki ilk Ermeni başkan Ovanes Kaçaznuni, 1923'teki parti konferansında büyük bir hata yaptıklarını ve Rusların Ermenileri kandırdığını itiraf etti. Ermenistan'ın bağımsızlığına kavuşması ancak 1991 yılında Sovyet Rusyası'nın dağılmasıyla olacaktı. Ermeni meselesi hakkındaki tüm gerçekler için diğer videolarımızı izleyin.